Hoş bulduk. Ki yayınlar Yavuz Bey. Bugün kritik tarihi bir gün diyebiliyor muyuz Aydın Sezer? Evet. Değil mi? Ukrayna Savaşı'nda ikinci aşamaya geçtik. Bugün diyebiliyoruz olay bambaşka bir boyuta büründü artık. Sadece iki Donbass Cumhuriyeti ile ilgili o cumhuriyetlerin statüsüyle ilgili bir konu olmaktan çıktı. Önce savaş haline döndü sonra işgal ve talep edilen iki cumhuriyetten daha fazlasında yapılan referandumla Ukrayna resmen dört bölgeyi kaybetmiş gözüküyor maalesef o dört bölgede e, hala ama e, o bölge e, bölgenin genişliğiyle kontrol edilen alan arasında bir farklılık var sanıyorum değil mi? Evet. Lunas, evet. Don, Donex, e, Zara, Zaporozhia değil mi? E, doğru evet, Zaporozhia. Ya ben bunları telaffuz etmekte gerçekten çok zorluk çekiyorum. Donex, çok zor okunuyor yani bunlar. Belki Nurettin Nebati olsaydı kolay okuyabilirdi o cümleyi okuduktan sonra bunları rahat okur ama biz şey yapamıyoruz. Şimdi bu bölgelerde e, e, siyasi olarak talep edilen yerle kontrol edilen yer arasında farklılık var. Önümüzdeki dönemde onu kontrol etmek için de bir çaba olacak bir savaş olacak anladığım kadarıyla. Şimdi Yavuz Bey... E... Bu Putin'in savaşı ya da özel operasyonu başladığında Donetsk ve Lugansk bölgelerinin anayasal sınırlarının ele geçirileceği, geçirileceği açıkça ifade edilmişti. Bugün Lugansk'ın tamamı ele geçirilmiş gözüküyor, işgal altında. İşgal altında. Fakat evet, Donbas'ta henüz bir alan var tam olarak ele geçmedi orası. Güneyde Zaporoji ve her son bölgeleri de tamamen ele geçmiş değil. Özellikle Zaporoji'de daha büyük bir alan var her sona göre kıyaslandığında. Dolayısıyla eğer bu ateş bugün ateşkesi de davet ettiğini düşünecek olursak Putin'in yani bu sınırlar üzerinden konuşuyorsak bu bölgelerden hala bir takım topraklar Ukrayna'da kalmış gözüküyor. Ama siyasi olarak ilhak edildiğinden bahsediyorsa kuşkusuz bölgelerin tüm anayasa sınırlarının ele geçirilmesi gibi bir hedefi de olabilir Putin'in. Yani bir de tabii sonuçta Ukrayna'nın büyük toprak kaybı anlamını taşıyor bu. Evet, evet. Putin diyor ki sen diyor bunu al, kabul et, otur. bu şartlarda evet. konuşalım. Ama yarın evet. Odessa'yı işgal etmeyeceğine ne? Şimdi onun garantisi yok öncelikle bunu belirtelim. Biz savaşın ilk gününden beri yaptığımız analizlerde hep resmi açıklamaya istinaden Donbas cumhuriyetleri, Lugansk ve Donetsk ile ilgili hususlu ele alıyorduk ama görüldüğü gibi her son ve Zaporojye bölgeleri çıktı ortaya ve bunlar dün daha dün e, bağımsızlıklarını ilan ettiler ve dün Rusya her şey tarafından günde hemen ilak. <laughs> evet. e, dolayısıyla e, Tavriye denilen bir bölge var Odessa bunun içerisinde. Akdeniz, pardon, Karadeniz kıyılarıyla alakalı. Her sonun biraz ilerisinde Nikolaev ya da Mihailovna şehri var. Orada da Rus nüfus var. Dolayısıyla Putin bugün ben şahsen bekliyordum. Özel operasyon sona erdi diyebilirdi. Bundan sonraki süreç savaş koşullarına geçiş olarak ilan edebilecekti. Ama bunu Belirtmedi. Bu da gösteriyor ki e, bu iş e, Rusya açısından da henüz burada kalmayacak. E, Ara bir çağrı yapıyor Zelenski'ye. Bu dört bölge hariç isterseniz gelin. Ateşkes ve barış şartlarını konuşalım diyor. Tabii ki. E çok e, aşağılayıcı genişlerde... bir şey değil mi ya? Kesinlikle. Yani düşünsenize ya hiç... o ülkenin vatandaşı, o ülkenin yöneticisiniz Ukrayna'nın. Adam gelmiş işgal etmiş topraklarınızı zorla. Sonra da diyor ki gelin buraları unutun. Zaten daha önce de Kırım almıştım. Orayı da unutun. Belki ileride Odessa'yı da alayım. Belki onu da unutursunuz. Şimdi, ama gelin konuşalım, barış yapalım. Şimdi Çok acayip bir Bey, şey yani. Hiç kesinlikle ha, kesinlikle e, burada bir ama kelimesini kullanacağım. 29 Aralık'ta İstanbul pardon 29 Mart'ta İstanbul'da varılan mutabakat çerçevesinde Zelenski'nin sunduğu barış planında zaten Kırım'la Donbas Cumhuriyetlerinin statüsüyle ilgili bir erteleme öteleme var. Evet. O, o, tarihte biz her son ve Zaporoji'yi kesinlikle konuşmuyorduk zaten. Rusya'nın olası bir Kiev kuşatması vardı. Zaten o mutabakat çerçevesinde Rusya da oradan çekileceğini açıkladı. Ancak Zelenski Boris Johnson'ın talebiyle ve görüşmesiyle bu mutabakattan çekildiği zaman şu anda hiç hesapta olmayan, tırnak içinde tabii hesapta olmayan, Herson ve Zaporozhye'nin kaybıyla da yüzleşmek durumunda kaldı. Eğer tekrar ediyorum böyle devam ederse bu iş Odessa'ya kadar da gidebilir. Burada... Rusya'nın nasıl devam edecek? Böyle... İşte orası önemli. Birkaç tane hususu belki orada konuşmamız lazım. Bunlardan evet. birisi Rusya. Rusya'nın içinde evet. problem olduğu açık. Yani görkemli bir toplantı yapıldı bugün. Gördüğünüzde zaten dünyaya mesaj verilmek istendiğini anlıyorsunuz. Kalabalık öyle dinleme biçimleri bile sanki önden hesap edilmiş. Oturma biçimleri öyle. O dört bölgenin yöneticisini ayrı otutturması, kendisinin böyle biraz yukarıda oturması yine verilen bir mesaj. Ayakta alkışlama var falan. O bir o görkem aslında bu konudaki kararlılığın da ifadesi gibi görülebilir. Böyle bir mesaj verildiğini. Ama içeride durum o görkeme uygun değil anladığım kadarıyla Rusya'da. Şimdi e, Yavuz Bey, burada çok kritik bir e, konuya değindiniz. Bunu hangi perspektiften baktığımıza bağlı olarak yorumlamak gerekiyor. Eğer e, bu ifadenizle sokaktaki gösterilerden e, Askeri alınmaya karşı e, gösterilen protestolardan bahsediyorsanız bu zaten savaş başladığında da vardır. Rus halkının büyük bir bölümü e, savaşa zaten karşı. Bunu çok net bir şekilde ifade ediyor. 3 milyondan fazla Ukraynalı zaten Rusya'da yaşıyor. Zaten Sıla-Bırka evlilikler, akrabalıklar var. Burada bir telepfik yok. Putin'in en yüksek e, güven oranı Devlet anketlerine göre bile yüzde seksenlere çıkmış durumda. Yani net yüzde yirmilik bir kesimin karşı olduğunu söyleyebiliriz. Fakat burada bu bürokratik yapı içerisinde ya da devlet yapısı içerisinde Putin'e karşı bir meydan okuma var mı yok mu boyutuyla değerlendiriyorsak ben net bir şekilde olmadığını düşünüyorum. Yok ben tam tersine. Biraz tabii tabii orayı ne olur açın Aa, ama tamam. ben neyi kastettiğimi söyleyeyim şimdi Aa. Gürcistan sınırında biz bir böyle şey görüyoruz gelsinler evet. çıkmaya çalışanlar kaçanlar bu savaşa inanmayanlar Finlandiya sınırında öyle Türkiye'de Antalya'ya bir yakın görüyoruz kaçabilen imkanı olan artık o atmosferde yaşamak istemeyen çok sayıda Rus olduğunu görüyoruz. Bu bir aslında rahatsızlığı gösteriyor. Kesinlikle. Yönetime kesinlikle. bir etkisi olur olmaz. O ayrı bir mesele ama kendi halkını mutsuz eden bir yaklaşım. O açıdan söyledim bunu. Kesinlikle haklısınız. Burada bir parantez açacağım. Dün Putin bir kararname imzaladı. Rusya vatandaşlarının çıkışlarını engelleyecek komşu ülkelerin araçlarına ve insan trafiğine kısıtlama getirilmesini de. Yani böyle de enteresan bir şey var. Yani bir taraftan Gürcistan'a kaçıyor insanlar. Orada da diyor ki eğer almazsan diyor ben de sana bir üyede uygulayacağım diye. Yani muhalefet bir... herhalde orada Aydın Bey muhalefet e, çıkışlar engellensin diye öneri veriyor yerli milli Rus evet. muhalefeti. Evet hem onlar hem de e, Gürcistan içerisinde de tabii e, bu koşullarda e, rahatsız olan bir kesim de var. Şimdi e, Yavuz Bey öncelikle şunu ifade edelim. Putin aslında son iki yıldan beri iktidarı güvenlik bürokrasisinin kontrolünden kurtarmaya çalıştı. Bunu isimsiz bir kişiyi başbakan atayarak bazı yetkilerini meclise devrederek anayasal referandum yaparak COVID ortamında biz bunu hep Türkiye'de bir takım analistler Putin görev süresini uzatmaya çalışıyor şeklinde değerlendirdi. Kuşkusuz bu da doğruydu ama. Putin'in burada e, toplumu biraz e, yönetimi biraz daha liberalleştirmeye yönelik bir e, çabası vardı. Bunu somut olarak son seçimlerde Lavrov ve Şoygu gibi ki biri savunma bakanı birisi dışişleri bakanı iki efsane ismi e, diskalifiye etmece etmeye varana kadar götürdü ve bu iki kişiyi milletvekili yapmaya çalıştı ve yaptı da ama bu iki kişi direndi ve Tam da savaşın çıktığı dönemde bu görevleri kabul etmediler. Dolayısıyla Rusya'da Ukrayna konu savaşı ile ilgili ilk günlerde de bugün de arka planda bir Sloviki yani güvenlik bürokrasisinin Putin üzerinde de bir baskısı var. Yani bütün bu o baskı ne yönde biraz... Aydın Bey yani e, daha saldırgan olması yönünde mi Kesinlikle. durması yönünde mi? Daha saldırgan olması yönünde. Yani Putin'i e, öpüp başımıza mı koyarız gitse yerine gelecekler Yani bunu diyoruz? ironik olarak söylemiyorum. Özellikle Yok, yani, yani, ben, hani... Genel Sekreteri ...patruşev var. Patrushev ile Putin kıyaslandığı zaman Batının Putin'i desteklemesi gerekiyor. Yani bu kişi. Espri yapmıyorum. İlk nükleerin nereye atılacağını tartışıyor. Yani atılıp atılmamasından değil, ülke ve başkent belirleme düzeyinde birisi bunu e, medyadaki analizlerden de çıkartabiliyoruz. Rusya'daki e, iletişimde olduğumuz kişilerle yaptığımız e, temaslarda da ortaya çıkıyor. Fakat bu Putin'i masum ya da Putin'i e, günahsız kılmıyor. Bir defa bunu net olarak tabii, söyleyelim. Tabii. Fakat Putin'i de yıl önce oraya, yani oraya getiren hı hı. evet oraya getiren güvenlik bürokrasisiydi. Putin'in ilk yapılan siyasi temizliklerden tutunuz da Çeçen Savaşı'na kadar yani yakın dönemde son 20 yılda zaten Rusya'nın tarihi sadece 20 yıllık. ilk 10 yılı Yeltsin dönemini bozgunla dağılımla e, düşünecek diye tabii. Dolayısıyla Ondan 20 doğru. yıllık ciddi anlamda siyasi geçmişi olan bir ülkeden bahsediyoruz ve burada da 99'dan beri şu mottoyu hiç değiştirmediler. NATO'nun doğuya doğru genişlemesi söz konusu olursa sınırlarımız Sovyetler Birliği sınırlarıdır. Yani bu o kadar net ki bunu ilk 1999'da e, ilk NATO'nun genişlemesi sürecinde Ama gördük. Ama bunu Ukrayna üzerinden yaparsak Ukrayna'nın NATO'yu üyeliğinin imkansız olduğunu Rusya da biliyordu, bunu Batı da biliyordu. Yani bu tartışmalar biraz Şşş. kırım üzerinden baktığınızda biraz boşluk Kesin, kalıyor. Kesinlikle ama güven, güvenlik konsepti oluştururken 99'daki Macaristan, Polonya ve Çekya'nın NATO üyeliği ama 2004'te Romanya ve Bulgaristan ve üç Baltık Cumhuriyetinin üyeliğiyle. Konu zaten Rusya açısından ciddi bir tehdit olarak algılanmaya başladı ve Ukrayna cevabım... bardağı taşırdı mı diyoruz orada Bey? Kesinlikle. Ama i̇lk şimdi burada cevabım... bir itirazım vardı onun için ona özellikle vurgu yapmak istedim. Yani Ukrayna bardağı taşırdı da şöyle bir şey gibi geldi bana. Hani kaşının altında gözüm var senin. O zaman ben seni döveyim gibi bir şey bu. Çünkü yani üye olamayacağı NATO'ya çok belli. İçinde Türkiye var. Daha olay çok daha önümüzdeki döneme sarkma ihtimali olan olaylar yani burada biraz Rusya hani gerçekten kaşının altında gözüm var muamelesiyle bu işi yapmış buna, gibi geliyor ya bana buna hiç, hiçbir itirazım yok yani ki biz, Niyetlenmiş şu meseleyi gerekçe bulmuş bugün de niyetlendi ilhak etti yarın da ne bileyim Batuma niyetlenebilir Allah muhafaza ne bileyim başka tarafa niyetlenebilir bu çok acayip Şş. bir şey korkutucu bir durum yani Yavuz Bey anlıyorum sizi. Gerçekten korkutucu bir durum. Bu da Putin'i tanımakla ya da Rus mentalitesini anlamakla ya da anlamamakla ilgili de bir tutum bu. Batı'nın hmm. perspektifini bu yönde eleştiriyorum. Putin şu anda bir Rus rolü oynuyor. Yani Putin'in hmm. nükleer tehditle ilgili yaklaşımı blöf mü değil mi tartışması yapılıyor. Buraya geçmeden şunu söyleyeceğim. Gürcistan'dan sonra 2014'te Kırım'ı ilhak ettiler. Hı -hı. Kırım ilhak edildiğinde da gidiyordu Merkel durdurdu Donbass'ı Ve o misk sürecini e, Şu andaki başlatan Almanya Cumhurbaşkanı işte Ve de o mesela sonra... nükleer işini ciddi alın diyor Çok uzun zamandır ben ilk defa Merkel'in sesini duydum yani şey, Çok yakından tanıyor beraber çalıştılar Doğu Almanya'da evet. yıllarca aynı organizasyonda Dolayısıyla e, Şu anda olay Donbas'tan çıkıp Herson ve Zaporoji'ye geldiğine göre bunun burada durması söz konusu değil. Elbette gözün üstünde kaşın var esprisi var ama özellikle Donbas'ta yaşanan olaylarla ilgili de ki burada Batılı gözlemcilerin de somut hmm. raporları, değerlendirmeleri var. Azovculardan tutun da Rus dilinin ya yasaklanmasına kadar Rusya bunu Belarus'la birlikte özellikle e, batı sınırını dönülemez bir sürece evrilmesinden korkuyor. Çünkü bunun bir sonraki aşaması bırakın e, Ukrayna'nın NATO'yu olması Rusya Federasyonu'nun dağılması anlamına gelecek. Yani esas korumaya çalıştıkları o. Yani kısaca Rusya'nın güvenliğinin nereden başladığını trans kadar götürüyor. Peki gücü Peki... yetecek mi buna Aydın Bey? Çünkü şimdi böyle bir kararı aldı. Bu Rus diye de siz de nitelendirdiniz. Riskli bir karar sonuç itibariyle. Burada silah yardımına Batı devam edecek muhtemelen. Benim toprağıma saldırdığın ee, gibi bir gerekçe, gerekçeyle artık daha savaşın şiddetlenme ihtimali var. Ee, burada Çin'in durumu ne olacak? Acaba o bu meseleye nasıl yaklaşacak? Ee, Batı bu işi tamam o zaman Rusya toprakları sen saldırma deyip Ukrayna'yı durdurup silah yardımını bütün bunları kabul edip susup oturacak mı? Yani e, yardım alabilecek mi Rusya tek başına bütün bunlarla mücadele edebilecek mi? Oralarda da bir takım soru işaretleri var herhalde. Kesinlikle var ama biz e, Yavuz Bey 7 ay önce savaş başlayacak mı başlamayacak mı Doğru. diye konuşurken bugün 7 aylık süre sonunda geldiğimiz nokta bu. Avrupa'nın içinde... Nükleer mi olursun, kullanılır konuşuyor. mı kullanılmaz mı diye konuşuyoruz şimdi. <laughs> Avrupa'nın içinde bulunduğu pozisyon, özellikle bu kış döneminin nasıl geçeceğine yönelik farklı projeksiyonlar var. Amerika ve İngiltere olayı uzaktan hayır haliklı izliyorlar. Burada Avrupa ekonomisinin de kapitalist rekabetten düştüğünü, özellikle Rusya ile ilişkilerinin neredeyse kopartıldığını da hesaba katmak gerekiyor. Yani burada bir belirsizlik var ama ben tekrar ediyorum. Putin'in kendi kişisel özelliklerinin ötesinde onu daha da sertleşmeye zorlayan bir güvenlik bürokrasisi ve Slovik iktidarı var Rusya'da. Batı bunu hala hafife alıyor diye düşünüyorum maalesef. Ee, ama tabii bu eğer Batı hafife alıyor ve bu meselenin üstüne bildiği gibi gitmeye devam ediyorsa Sesinizi e, bu... alamıyorum maalesef. Hiç gelmiyor mu sesim şu anda? Gidiyor mu acaba Aydın Bey e sesim? Arkadaşlar bir bakın. Bir bakın hemen sese, Aydın Sezer hatta kalsın. Şimdi şöyle düşünün, Batı bunu hafife alıyor ve ona göre hareket ediyor. Yani bugünkü pozisyonunu koruyor. Rusya gözü karalığa devam ediyor. Öyle diyor ya Merkel, blöf yapmıyordur o diye ve iş artık nükleer silah kullanmaya doğru mu gidiyor? Bu dünya savaşının beraberinde getirecek. Bundan kim kazanacak? Bu mesele böyle devam etme ihtimali var mı? Valla çok korkutucu ama herhalde böyle bir gözü karalıkta gidiyor. Ee, ama bu adaletsizliğe evet demek ne, getirecek dünyayı. Onun sonuçları ne olacak? Sert determinasyon diyor mesela bugün. Değil mi Sert determinasyon diyor Putin. Halkların kendi kaderlerini belirleme hakkı vardır diyor. Oradan yola çıkarak ilhak kararını değerlendiriyor ve gerekçelendiriyor. E buradan yola çıkarsak dünyada hangi yerlerde neler olur acaba? Ne dersiniz? Yine duyamadı beni Aydın Ses Bey arkadaşlar. Sesle bir problem var. Yani şu an statikonun tamamen değişmesi manasını taşıyacak bir durumda meydana gelebilir. Korkutucu Ukrayna'nın NATO'ya başvurusu batıyı bir karar aşamasına getirecek önümüzdeki dönemde. Nasıl olabilir? Çünkü topraklarının bir kısmıyla ilgili tartışma olan bir ülkenin NATO'ya üyeliği mümkün olmuyor. E, şu anki kurallara göre. Ama tabii olağanüstü şartlar var. O Olağanüstü şartlarda durum değişebilir mi? Onları göreceğiz. E, bu resmi başvuruya verilecek yanıt, NATO, ya, NATO başvurusuna verilecek yanıt da e, meseleyi başka bir noktaya doğru taşıyabilir. Önümüzdeki dönemde onları da göreceğiz. Herhalde Aydın Bey'le hatta ses, ses du beni duyamıyor. Beni duyamadığı için de ee, devam edemeyeceğiz herhalde Aydın Bey'de ama şu noktayı bir aktarmam lazım. Avrupa'nın yani keskin bir ayrıma, keskin bir ayrıma gittiği e, bu sürecin çok net. E, tam sizinle ilgili duyut e, duyup duymadığınızı merak ederken şu bilgiyi aktaracaktım bizi dinleyenlere. Avrupa'nın da Türkiye-Rusya ilişkileri nedeniyle bu ilişkileri gözlem altına aldığı ve Türkiye'ye bir takım müeyyideler uygulayabileceğine ilişkin haberler vardı bugün iş iş keskinleşiyor artık yani ben işte komşuyum denge politikası yürütüyorum falan demenin ötesinde bir noktada Hadi tercihini yapma doğru da Türkiye açısından giriyor diyebilir miyiz Diyebiliriz. Bu iktisadi anlamdaki müeyyidelerden öte özellikle hava sahasının kapasılmasıyla ilgili e, kolektif bir baskı gelebilir. Hem Batı'dan, e, ABD'den, İngiltere'den ve Avrupa Birliği'nden. Şimdi e, bugünkü e, iş, ilhak kararlarından sonra Batı'nın izleyeceği stratejinin ve NATO'nun ne yapacağının çok e, çok kritik nefektir. bir karar değil mi NATO evet. açısından bu olay? Yani, Evet, şimdi bugün Zelenski acil olarak e, NATO'ya üyelik başvurusunu tekrarlamaya e, tekrarladı. Bunun e, kabul edileceğini düşünmemekle birlikte NATO, Türkiye dışındaki diğer Ukrayna komşularının başta Karadeniz ülkeleri olmak üzere güvenliğiyle ilgili bazı e, mekanizmaları gündeme getirebilir. Zaten daha önce de Ukrayna Savaşı'ndan sonra da e, böyle bir hareketlilik vardı Orta Avrupa'ya kadar. Dolayısıyla Türkiye'ye burada... Ee, tarafını seç mesajı gelebilir ama tekrar ediyorum bu sadece iktisadi ambargolar bağlamında değil çünkü batının uyguladığı ambargoların ortak bir e, yönü bulunmakla birlikte çok farklı başlıklar var e, dolayısıyla burada Türkiye'yi sıkıştıracakları pek farklı pek e, önemli bir başlık yok ama e, hava sahası ve özellikle siyasi ilişkiler bağlamında bazı talepleri olabilir peki Aydın Bey çok teşekkür ediyoruz